Hepinize teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Sevgili dostlarım, sizlerle beraber olmaktan büyük bir onur duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Davet ettiniz, geldik. Elbette ki Türkiye'nin sorunlarını burada tartışacağız. Elbette ki çözümlerimizi burada tartışacağız. Ama Sayın Genel Başkan az önce konuşurken keşke Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı burada olsaydı, ben de onun önünde bunları ifade edebilseydim. Bakın değerli arkadaşlarım, siyasete girerken hep şunu söyledim. Doğruları söylemeye devam edeceğim. Ne denirse densin doğruların arkasında duracağım. Madem ki konuklarımızı buraya davet ettik, o konukları dinlemek de hepimizin görevidir. Onu da ifade etmek isterim. Dolayısıyla keşke tepkiyi göstermeseydiniz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı en azından kıdem tazminatı konusunda ne düşünüyor, neleri söyleyecek hep beraber dinlemiş olurduk. Belki de sizi mutlu edecekti. Belki sizi üzecekti. Belki Sayın Genel Başkan'ın doğrudan doğruya ona söylediklerini, işçinin neler beklediğini söylediklerini o da duymuş olacaktı. Bu fırsatı kaçırmış olduk. Keşke bu fırsat kaçmamış olsaydı.